Tanışa danışa danışa çəkirsən yoxsa səhv düzüyürsən? Ay göyət. Ağ Ben birini takmışım İşte. İşte. Oops. Tá. tá Calma. Calma, santa Piena fina per santare. babamda da mırttaşım ben de. Mama, mama oldu mu öyle? üstte işte. Burada en çok öyle ortara verilen şey e, hmm, e, özelliği şey yaparız, megabyte. Her şeyde yer doldu, yer tutur. Hadi. Evet. Volkswagen günü çatdı da burada eləcə Volkswagen məsələsünü urun çox aparır. Nə, sonra yuxarı zada çıxır. Mən görəndə kim düst atır. 200 dan. Hə. Ha. Ona görə onlar da hamısı yer tutdu. Oyunda şey çox oldu. Hə. Hə. Hmm.

Yele var ya. Yok orada. Dur orada. Hmm. Ya des. Tamam, park de tez verir diyorsan. Ya Ha. Ya. mı? Airdrop, <gülüyor> airdrop I'm <laughs> Using adrenaline shot now. The revived light <laughs> will arrive in one

Üç yeleğe bakar. Başka başka Aşağıda. Bege ki. Ya benim de alabiliyorsan güzel de. at ya Ready to 对啊，这就是。 Türkiye'ye var idi. Ana, Sarı. Hadi be Başka bir gitmesen <laughs> ee, orda, aha. O dönemde kar ki çok uzakteplere pek selam My flight will arrive in one minute. Your ship ready for upgrade. Oh, I launched him. Send your What? انا <applause> هلا adrenaline shot now. Yo, ben bir yok yaşlılara bak. Be. Ben bir yaşlılara bakıyorum. çöyüf <laughs> <laughs> Altı Gördüm <laughs> Ala kim Ola buna bakalım bolta bakalım <laughs> Ola bir <laughs> Gördüm bir tane tara <laughs> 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 eliminated. Alo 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 on dostu geldi. Yanımda da. Ya da, da. Elmon bir de gelir ja dostu. Vallahi bir de ordan gel. Ja. Öldürdü onu elma. Okay baba aaa t mıştırıltıram elma o bir sevince bir de cid elma o bir sevince bir de cid ola egzotik nefro ona bak hadi ola elma ne olur elma ola oturum aa bu neydi ola 3cliin üsü kaldı yola Artık bak hadi. Gördüm. İki nefer. Bak burada da. Gel. Gel ama Tez Left, getting close to victory. You had to stop the machine. All you had to do was <laughs> tell me. I'm gonna have down Chip terminal is almost ready. Oh, ta -ta -ta.